Değerli dostlar, daha önce hazırladığım videolarda Zülkarneyn'in yeryüzüne yaptığı her bir seyahatte nelerin yaşanmış olabileceğini ayetlerle yüzde yüz örtüşen bilimsel verilerle anlatmaya çalıştım. Bugün de size Zülkarneyn'in yeryüzüne yaptığı üç seyahatte nelerin yaşanmış olabileceğini özetleyen bir video hazırladım. Zülkarneyn'in yeryüzüne yaptığı ilk seyahat güneşin battığı yere ve zamanıdır. Daha önceki videolarda anlatmaya çalıştığım gibi ayetlerde bildirilenleri bilimsel verilerle anlamaya çalışırsak Zülkarneyn'in güneşin battığı, yani son saatin çok yakın olduğu bir zamana gitmiş olabileceğini görürüz. Muhtemelen güneş ve gezegenleri bir kara deliğe batmak üzerelerdir. Zülkarneyn yeryüzüne yaptığı ikinci seyahatte ise ayetlerde bildirildiğine göre güneşin doğduğu yeredir. Ayetlerdeki verilerden anlıyoruz ki burası dünyada canlı yaşamın başladığı yer ve zamandır. Ayette bize çok önemli bir bilgi verilir. Oradaki topluluk ile güneş arasında güneşe karşı bir sitranın olmadığı bildirilir. Yani bir hendeğin var ettiği koruyucu, gizli bir örtü yoktur. Zülkarneyn yeryüzüne yaptığı üçüncü seyahatte ise onun Yecüc Mecüc'ü engellemek için iki yamaç arasını demir kütleleriyle doldurup üzerine de eriyik bir madde döküp bir set yaptığı anlatılır. Bu set ne delinebilir ne de aşılabilir. Ancak Allah'ın vaadi yerine gelince bu set yıkılacak, Yecüc Mecüc birbirleri içinde dalgalanarak yeryüzüne akın edeceklerdir. Daha önceki videolarda da anlatmaya çalıştım. Ayetlere göre bu set iki yamaç, iki yükseklik, iki tepe arasında inşa edilmiştir. Eğer bu tarif edilen sette aşağıdan bakarsanız iki yamaç olarak görürsünüz. Ama yukarıdan bakarsanız bir çukur ya da bir hendek olarak görürsünüz. İşte bu engel güneşin doğduğu yerde olmadığı bildirilen ve gizli, koruyucu bir örtü sağlayacak olan hendek olmalıdır. Peki dünyada böyle bir yer var mı? Evet, var. Dünyanın içinde bulunan dünyanın demir çekirdeği çok güçlü bir elektrik, elektrik akımı üretir. Bu elektrik manyetik bir alana dönüşerek manyetik güney kutbundan çıkıp uzayda dünyanın çevresinde manyetik bir kalkan oluşturur ve tekrar kuzey manyetik kutbundan içeri girer. Bu manyetik kalkana manyetosfer adı verilir. Manyetosferin görevi ise güneşten gelen canlı yaşamına zarar veren kozmik ışınların engellenmesidir. Aynen ayette bahsedildiği gibi bir hendeğin demirle doldurulması sonucu ortaya çıkan gizli koruyucu bir örtü gibi dünyadaki canlı yaşamını korur. İlk canlılar oluştuğunda bu manyetik kalkan yoktu. İlk canlılardan yaklaşık üç yüz elli milyon yıl sonra bu kalkan canlı yaşamını korumaya başladı.
Güneşten gelen kozmik ışınlar aynen ayette bildirildiği gibi birbirleri içine dalgalanarak hareket ederler ve bu manyetik kalkan yine ayetlerde bildirildiği gibi kat kat koruma sağlar. Çok daha geniş bilgiyi kitapta okuyabilirsiniz. Kitabın en yeni versiyonunu da okumak isterseniz zülkarneyn seddi nokta wordpress nokta com adresinde ücretsiz olarak okuyabilirsiniz.